Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan başkanlık seçimleri tüm dünyada merakla izlendi. Barack Obama ikinci kez Amerikan başkanlığına seçilirken seçim sonuçlarının yankıları sürüyor. Avrupalılar sonuçtan oldukça memnun görünüyor.
Ja, finde ich gut.
"Bence bu iyi, bu zengin Mitt Romney'nin seçilmesinden daha iyi.
Ja, so ein Reicher,
Obama'nın Romney'e göre insanlara daha yakın olduğunu düşünüyorum."
denke ich mal, an dem Volk näher dran als er Mitt Romney.
6 ülkede yapılan bir kamuoyu yoklamasına göre Avrupalıların %90'ı Barack Obama'yı destekliyor.
Η νίκη του Ομπάμα στο
"Obama'nın zaferi Avrupa ve tüm dünya için bir zafer anlamına geliyor.
100 θέλει να...
%90 Obama'nın kazanmasını istediyse bu size bir şeyleri gösterir. Bu Amerika ile daha fazla işbirliği ve Amerika'nın onları daha iyi anlamasını istediğini gösterir." Avrupalılar Obama'nın değişimi temsil ettiğini düşünüyor.
Obama rappresenta
"Obama, Romney'nin söylediklerinin aksini temsil ediyor. Obama değişim demek, bu yavaş yavaş gelecek bir değişim ama neticede olacak bir değişim anlamına geliyor. Romney'nin gelmesi Amerika'yı 40-50 yıl geriye götürürdü."
40-50 anni fa che non esiste più.
Cumhuriyetçi Parti'nin adayı Mitt Romney, Rusya'yı Amerika'nın en büyük düşmanı ilan etmişti.
Ну, на самом деле, про...
"Aslında insanlar Amerika'da Romney'nin iktidara gelmesinin Rusya'yı çok fazla etkileyeceğini söyledi. O Rusya hakkında tamamen olumsuz bir düşünceye sahipti ancak ben biraz daha fazla istikrar istiyorum."
Вот, а хотелось бы немножечко стабильности. Чуть-чуть.
Avrupa Birliği kurumlarının liderleri Amerika ile ortak gündemlerinde öncelikleri belirlemek için en kısa sürede Obama ile görüşme taleplerini ilettiler.